Ceylins T V'ye hoş geldiniz. Selena dizisini ne kadar biliyorsun? Bakalım kaç soruya doğru cevap vereceksin? Toplam otuz soru ve her soru bir puan. Videoya başlamadan önce Ceylins T V'ye abone olduğunuz ve desteklediğiniz için teşekkür ederim. Hazırsan başlıyoruz. Selena karakterini hangi oyuncu oynuyor? Sinem Kobal. Selena'nın üç kız kardeşe yardım etmesinin sebebi nedir? İyiliği için. Üç kız kardeşin isimleri nedir? Nazlı, Leyla ve Selin. Bil bakalım kim bu karakter? Hades. Selena'nın sahip olduğu en önemli güç nedir? Sihirle olayları çözebilmesi. Dizideki baş kötü karakter kimdir? Hades. Asiye ve Doruk veya Selena ve Burak, hangi çifti tercih edersin? Cevaplarını tek tek yorumlara yazabilirsin. Hades'in en büyük amacı nedir? Kötülüğü yaymak. Bil bakalım kim bu karakter? Bunu buldun mu? Fitnat. Selena'ya aşık olan kimdir? Bulanlar yorumlara. Burak. Selena'nın bir yaşı var mıdır? Ölümsüzdür. Dizide Aslı kimdir?
Kıvılcım'ın üvey annesi. Hades'in yanındaki kim? Pandora. Selena veya Hades, hangisini tercih edersin? Seçimini yorumlara yaz. Bil bakalım kim bu karakter? Karakteri buldun mu? Kıvılcım. Selena ve Hades arasındaki çatışmanın önemi nedir? İyilik ve kötülük. Kızların anne ve babası nasıl ölür? Bunu bulmak çok kolay. Trafik kazasında. Dizideki Adalet Divanı hangi gezegendedir? Ütopya. Dizide Kıvılcım neden nefesini tutuyordu? İstediği bir şeye ulaşamazsa. Aslı'ya kim sarılıyor? Bakalım kim olduğunu bulabilecek misin? Ekrem. Hangisini tercih edersin? Sihirli Annem veya Bez Bebek? Cevaplarını tek tek yorumlara yazabilirsin. Selena dünyada en çok neye değer vermiştir? Arkadaşlık ve sevgi. Beğeni ve yorumlarını bekliyorum. Hades kedi kızı neden dünya getirdi? Enerji taşını bulması için. Dizide Kinyas aslında kimdir? Hades.
Dizide yirmi üç Nisan gösterisindeki sürpriz nedir? Gökhan Özen konseri. Evlerindeki bakıcının adı nedir? Müstesna. Hangisini tercih edersin? Kedi Kadın veya Pandora? Seçimini yorumlara yaz. Dizide gittikleri kolejin adı nedir? Özel Fitnat Koleji. Ütopya gezegenin başında kim vardır? Honos. Selena dizisinin yapım şirketinin adı nedir? Süreç Film. Pandora Hades'i öpmeye kalktığında ne oluyor? Gücünü kaybeder. Bir Gece Masalı veya Kızıl Goncalar. Hangi diziyi tercih edersin? Beğeni ve yorumlarını bekliyorum. Selena dizisi ne zaman çekildi? on Eylül iki bin altı. Selena dizisi hangi kanalda yayınlandı? Selena dizisi kaçıncı bölümde final yaptı? yüz dört bölüm. Cevaplarını yorumlarda bana yaz. Daha fazla test için abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.